Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son günlerde bana en çok gelen sorulardan bir tanesi olan Windows bir bilgisayarım var. Ona paralel olarak içindeki Windows'u silmeden, herhangi bir emülatör kullanmadan Windows'un yanına nasıl Android kurarım konusunun cevabını bulmaya çalışacağız. Önümde duran oldukça eski, düşük kapasiteli, düşük performanslı bir bilgisayara ki içinde şu an Windows yüklü. Windows'u silmeden daha önce sizlerle defalarca kurulum yaptığımız Android TV sürümünü bu bilgisayara paralel olarak kurmaya çalışacağım. Buradaki püf noktası şu, Windows'u silmiyoruz arkadaşlar. İçindeki diskte Android için küçük bir alan ayıracağız ve o alana da Android kuracağız. Ve bilgisayar istediğimiz anda Windows, istediğimiz anda da Android olarak açılacak. Tüm bu işlemlerin ne kadar kolay olduğunu ve sizlerin de kendi bilgisayarlarınızda bunları yapabileceğini birazdan göreceksiniz. Ama şunu da söyleyeyim, bu konuyla ilk defa bu videoda karşılaşıyorsanız daha önce detaylı bir şekilde anlattığımız mesela HDMI'dan ses alma sorunu ya da Nvidia ekran kartlarındaki video oynatma sorununun çözümü bu videoda olmayacak arkadaşlar. Detaylı kurulum da yapmayacağız. Yani tabii ki temel kurulum aşamalarını sizlerle konuşacağım ancak Android tarafındaki kurulum işlemini bugün tamamlamayacağız. Sadece ve sadece Windows'un yanına Android nasıl kurulur onu size göstereceğim. Bahsettiğim diğer konularla alakalı dediğim gibi kanalda videolar var. Lütfen o videoları da mutlaka izleyin. Giriş çok fazla uzatmak istemiyorum. Açıklamada iki tane dosya var. Onları mutlaka indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. İndirdikten sonra videoya devam edebilirsiniz. Öncelikle linklerde size açıklamada yazdım. Bu iki dosyayı indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu dosyalardan WIN11 PE yazanı flash belleğimize kaydedeceğiz. Bu işlem için de Rufus indirmemiz lazım. Google'a Rufus yazdık, arattık. Web sitesine gidiyoruz. Web sitesi açıldı. Şöyle biraz aşağı kaydırdığınızda bakın burada indir diye bir bölüm var. Şuradaki versiyonlardan size uygun olanı seçeceksiniz. Eğer 32 bitlik bir Windows kullanıyorsanız bunu, ARM64 işlemcili bir Windows kullanıyorsanız bunu, 64 bitlik bir Windows kullanıyorsanız da bu ikisinden bir tanesini yükleyebilirsiniz. Ben 4.7 P'yi indireceğim. Zaten 1.6 MB'lık çok küçük bir dosya. Flash diske yazdıracağımız dosya buydu. Az önce de söyledim. Şurada doğru flash diskin seçili olduğuna emin olun arkadaşlar. Bu konu önemli. Eğer burada birden fazla disk görüyorsanız ki bende sadece bir tane var. O yüzden 64 GB'lık bu flash belleğim gözüküyor. Ama siz de burada birden fazla disk varsa doğrusunun seçili olduğuna emin olun. Hatta kullanmayacağınız flash belleği buradan çıkartın. Win11 PE dosyasını şöyle tuttum. Seç yazan yere bıraktım. Herhangi bir ayar değiştirmeme gerek yok. Eğer ki nispeten çok eski bir bilgisayarınız varsa burada MBR yapmanız lazım. Ancak öncelikle GPT olanı seçiyoruz. UEFI desteği olan tüm bilgisayarlarda problemsiz bir şekilde çalışacaktır. Herhangi bir ayarı değiştirmeme gerek yok. Başlat diyorum.
Bu soruya tamam diyorum. Buna OK diyorum. Son olarak da buna tamam diyeceğim ama burada bakın dikkat edin, aygıttaki tüm veri yok edilecek diyor. Tekrar söylüyorum, diskinizin içinde, flash diskinizin içinde kesinlikle herhangi bir dosya olmasın. Tamam dediğim anda işlem başlıyor. Bakın alt taraftaki yeşil bar dolmaya başladı. Zaten küçük bir dosyaydı. Yaklaşık 700 MB'lık bir dosya, hatta 677 MB'lık bir dosya. O yüzden çok fazla uzun sürmeyecek. Ancak flash belleğiniz yavaşsa, bilgisayarınız eskiyse bu işlem daha uzun sürebilir. Ben de yaklaşık 1 dakikada bu işlem bitecek. Alt tarafta hazır yazdığı anda işlemin bittiğini anlıyoruz ve kapat diyorum. Flash belleğimin içine de girip şu dosyaları görmem gerekiyor. Şimdi burada bir işlem daha yapacağız. İndirdiğimiz diğer dosya olan Android TV 11. İstiyorsanız WinRAR tarzı bir programla şöyle bakın sağ tıkladım. Birlikte aç dedim. WinRAR'la aç diyorum. Şöyle bir uyarı geldi. Aç dedim. İçindeki dosyaları burada görebiliyorum. Bu dosyaları flash belleğimin içine atmam lazım. Flash belleğimin içinde Android TV anlamına gelen ATV diye bir klasör oluşturuyorum ve tüm dosyaları seçerek buraya bırakıyorum. Kopyalama işlemi bittiği zaman ATV klasörün içinde yine bu dosyaların var olduğunu görmeniz lazım. Şuradaki oku beğen dosyasını silebilirsiniz. O bizim işimize yaramayacak. Ama şunu diyenler olacaktır. Ben de WinRAR yüklü değil. O durumda ne yapmam lazım? Bir kere WinRAR ücretsiz bir uygulama. WinRAR yazarak kendi web sitesine indirebilirsiniz. Ancak Windows 8'lerde, 10'larda ve 11'lerde ISO dosyalarını şöyle çift tıklayarak karşınıza gelen bu pencereyi aç diyerek Windows gezgininde de o ISO dosyasının içindeki dosyaları görmeniz mümkün. Yani Windows 11, Windows 10, hatta Windows 8 varsa bu şekilde de bu dosyaları tutarak buraya atabilirsiniz. Şimdi bu bilgisayarda işimiz bitti. Flash belleğimizi bu bilgisayardan güvenle kaldırıyoruz ve kurulum yapacağımız bilgisayara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Windows'a paralel olarak Android kuracağımız bilgisayardayız. Şöyle bilgisayarın teknik özelliklerinin ne kadar düşük olduğunu size göstereyim. Sisteme girdiğim zaman Celeron N400 işlemcili sadece 4 GB RAM'li bir bilgisayarımız var. 238 GB'lık, aslında 240 GB'lık bir SSD'miz var. Bilgisayarın en güçlü parçası SSD. Şimdi buradan çıkıyorum. Öncelikle diskimizde Android için bir yer ayırmamız lazım. Bakın Windows'u kaldırmadan kuracağım. Sağ tıkladım. Disk yönetimine giriyorum. C sürücümde 237.73 GB'lık bir alan var. Başka da bir boş alanım yok. Öncelikle buradan kendimize bir yer ayırmamız lazım. Birimi küçült diyorum. Bu da Windows'un kurulu olduğu diski herhangi bir şekilde silmeden içinden bir bölüm ayıracak bize. Buradaki alan kısmına 20.000 yazabilirsiniz. Yaklaşık 20 GB'lık bir Android alanımız oluşacak. Bakın burada 19.53 GB'lık bir ayrılmamış alanımız var. Artık buradan çıkabilirim. Android için yaklaşık 20 GB'lık bir alan elde ettim. Bakın burada az önce oluşturduğum flash bellek bilgisayarıma takılı. Bu haldeyken, yani flash belleğim takılı haldeyken bilgisayarı yeniden başlatacağım.
Ve yeniden başlarken BIOS tuşuna arka arkaya basmam lazım. Masaüstü bilgisayarlarda bu Del tuşu, laptoplarda değişebiliyor. Ben de şu an Lenovo bir laptop var. Onda F2 tuşuyla BIOS'a giriyorum ve BIOS ekranı karşıma gelene kadar F2 tuşuna basmaya devam ediyorum. Ve BIOS ekranı karşıma geldi. Sizde bu tuş farklı olabilir. Bugün bir tane MSI bilgisayarda deneme yapmıştım. Onda Delete tuşu BIOS'a giriyordu. Bazı bilgisayarlarda F10 tuşu girebiliyor. Bazılarında Escape tuşu girebiliyor. Bazılarında da F12 tuşu BIOS'a girmenizi sağlayabiliyor. Bu tuşlardan herhangi bir tanesi de BIOS'a giremediyseniz üreticinin web sitesinden BIOS tuşunu görebilirsiniz. Burada gideceğimiz menü boot menüsü. Bu arayüz her cihazda farklı olabilir ama mantık hep aynıdır. Mutlaka bir boot menüsü vardır. Burada da bir sıralama vardır arkadaşlar. Bakın bu bilgisayarda hem UEFI, bakın burası UEFI kısmı, hem de Legacy dediğimiz eski tip BIOS desteği var. Ve şurada da boot önceliğinde öncelikle UEFI'ye bakacaksın diyor. Yani bizim buradaki sıralamada flash belleğimizi en yukarıya almamız lazım. Siz arayüz farklı olsa da boot option olabilir, sizde başka bir isimle yazıyor olabilir ama mutlaka bir boot sıralaması vardır. En yukarıya flash belleğinizi sizin de almanız lazım. Exit menüsüne geldim. Değişiklikleri kaydet ve çık diyorum. Eğer flash belleğim doğru hazırlandıysa, boot menüsünü doğru bir şekilde ayarladıysam şu an karşıma WinPE'nin menüsünün gelmesi lazım. Az önce söylediğim gibi eğer ki flash belleğinizi doğru bir şekilde hazırlamış ve boot sıralamasını doğru yapmışsanız karşınıza bu ekran gelmesi lazım. Bu ekranda sol alt köşede Disk Genius diye bir uygulama var. Onu çalıştırıyorum. Karşıma böyle bir ekran geldi. Az önce Windows'ta oluşturduğum boş alanı burada görebiliyorum. 19.5 GB'lık bir alan. O alan seçiliyken şurada New Partition yazan yere tıkladım. Önce boot partition oluşturmamız lazım. Bu ekranda FAT32'yi seçtim. Burası gigabyte'a gerek yok. Bize sadece 100 MB lazım. Burayı megabyte olarak değiştiriyorum. Buradaki rakamı da 100 yapıyorum. Bölümün adı da boot olsun. OK'ye bastım. Şimdi burada küçücük bir boot bölümü oluşturdu. Yine boş alandaki kısma tıkladım. Yine New Partition diyorum. Buradaki dosya tipim ise ext4 olacak arkadaşlar. Unutmayın. Bölüm büyüklüğünü değiştirmeme gerek yok. Bölümün adını da bu sefer Android yapıyorum. OK'ye bastım. Bakın burada küçücük bir boot bölümü, hemen altında da bir Android bölümü oluşturdu ve değişiklikleri kaydet diyorum. Buna evet dedim. Buna da evet dedim. İşlem tamamlandı. Artık burada Android için bir alanım oluştu ve kullanılmaya hazır. Şuradaki boot yazan bölüme çift tıkladım. Buradaki dosya sistemine ulaştım. Boş bir alana sağ tıklıyorum. Bu bölüme dosyaları kopyala yazan seçeneğe tıkladım. Şuradan yukarıdan flash belleğimi bulacağım. Bakın burada az önce oluşturduğum ATV klasörüne giriyorum. En üstteki klasörü seçerek Shift tuşuna basılı tutarak kernel 6.9.9'a kadar seçiyorum. Sadece sistem SFS seçili olmayacak. Open dedim.
Buna evet diyorum. Buna da OK diyorum. Son olarak buna da OK diyorum. Şimdi flash belleğimdeki dosyaları bu bölüme kopyalıyor. İşlem bitti. Tamamla diyorum. Artık boot bölümünde bu dosyalar var. Aynı şekilde Android bölümünde gitmem lazım. Yine sağ tıkladım. Buraya dosyaları kopyala diyorum. Az önce kopyalamadım. Sistem SFS dosyasını aç diyorum. OK dedim. Şimdi sistem SFS dosyası da Android bölümüne kopyalanıyor. Bu işlem bitene kadar bekliyorum. Dosyalar kopyalandı. Tamamla diyorum. Burada bir işlem daha yapmam lazım. Sağ tıkladım. Yeni klasör oluştur diyorum. Ve bu klasörün adını data yapıyorum. Yapacağım tüm işlemler bu kadar arkadaşlar. Şuradan programdan çıktım. Sistemi yeniden başlatacağım. Flash belleğimi de çıkararak sistemi yeniden başlattım ve BIOS'a girmem lazım. Şimdi bakın BIOS'ta yine boot menüsüne gidiyorum. Burada bakın en üstte şu an Windows var. Windows'ta başlatmak istiyorsam bu şekilde çıkmam lazım. Bakın şu an çıkayım. En üstte Windows vardı. Şimdi bilgisayarım Windows olarak açılacak. Bakın bilgisayarım normal Windows olarak açıldı. Herhangi bir problem yok. Şimdi tekrar yeniden başlatıyorum ve yine BIOS'a gireceğim. Şu an tekrar BIOS'tayım. Boot menüsüne gittim. Bu sefer en yukarıya Limpus'u alacağım. Az önce Windows yukarıdaydı. Windows açıldı. Şimdi Limpus'u yukarı alıp yine kaydet dediğim zaman tekrar kaydet ve çık dedim. Şimdi de bilgisayarım Android olarak açılacak. Videonun başında da söyledim. Yani HDMI'den görüntü alamadık, ses alamadık. Bunlar başka videonun konusu arkadaşlar. Onlarla alakalı çözümleri içeren videolarımız var. Ve BIOS'ta Limpus'u yukarı aldığımız zaman da bilgisayarımız Android olarak açıldı. Yapacağımız iş çok basit. Bilgisayarımızı yeniden başlattığımızda BIOS'a gireceğiz. Windows'u kullanmak istiyorsak en yukarıya Windows alacağız. Eğer Android kullanmak istiyorsak en yukarıya Limpus alacağız. Ve Android sistemimiz açıldı. Bu arada bakın hem laptopta görüntü var hem de HDMI'den aldığım görüntü aynı anda görüntülenebiliyor. Yani HDMI'den görüntü almada herhangi problem yok. Şu an iki sistemli bir bilgisayarımız var. Boot menüsüne gelerek şurada en yukarıya Windows'u alırsak bilgisayarımız Windows'tan açılacaktır. En yukarıya Limpus Lite yazan versiyonu alırsak da bilgisayarımız Android olarak açılacaktır. İşlemler bu kadar basit arkadaşlar. Bu arada Dual Boot'la alakalı da farklı yöntemler de var. Yani BIOS'a girmeden ilk açılışta karşınıza bir menü gelecek ve o menüden Windows ya da Android'i seçebileceğiniz şekilde de kurulumlar yapılabiliyor. Ama bana sorarsanız bu şekilde BIOS'tan seçerek hangi sistemi kullanacağımıza karar vermek daha doğru. Çünkü yarın öbür gün Android'den vazgeçtiniz, kaldırmak istediniz. Onu açılıştaki boot menüsünden silmek birazcık zor. Ama bu şekilde kurduğunuzda çok basit bir şekilde Windows açarak Android bölümlerini silerek Android'den tamamen vazgeçebilirsiniz. Herhangi bir yerde bir kalıntısı kalmayacaktır. Aslında madem o konuyu da konuştuk hemen ondan da bahsedeyim. Diyelim ki bu şekilde Windows'unuza paralel bir Android kurdunuz ve memnun kalmadınız. İstediğiniz sonucu almadınız. Tekrardan Android olan bölümü kaldırmak istiyorsunuz. Bakın yapacağınız iş çok basit. Yine boot menüsüne geldim. En yukarıya Windows'u alıyorum. Bu şekilde çıkıyorum. Normal Windows'a ulaşacağım.
Windows açıldıktan sonra tekrardan disk yönetimine gitmemiz lazım. Hani az önce oluşturduğumuz boot ve 19 küsür GB'lık bölümler vardı ya arkadaşlar. Onlara sağ tıklıyoruz ve birimi sil diyoruz. Buna evet dedim. Şuradaki 19.43'lük bölümü de yine sil diyerek içindeki dosyaların silinmesini sağlıyorum. Şimdi buradaki 19.53 GB'lık bölümü C'ye eklememiz lazım. Onu da C'ye sağ tıkladım ve bakın burada birimi genişlet var. Ona bastığım anda sonraki dediğimde yine herhangi bir değeri değiştirmeyeceğim. Sonraki dediğimde ve son dediğimde artık o bölümü de yine C'ye ekledi. Yani istemediğiniz anda Android sistemi bilgisayarınızdan kaldırabilirsiniz. Hepsi bu kadar kolay. Yavaş yavaş da videoyu kapatmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi ve katıl yapmayı unutmayın. Hepinizi forumumuza bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.